Tarih Müzesi de gezdim.
İnanın bak şu tuvaletin.
Akşam fenerin lambasını yakıyorlar, sabah söndürüyorlarmış. Zaten deniz feneri demek gecenin ve kötü hava şartlarında, yağmurlu havalarda gemicilere rehberlik eden genellikle bina biçiminde yapılardır. Amaç gemicilerin, kaptanların, teknelerin kaza. Daha önceki fener bekçisi amcamızın babasıyla yaşamış olduğu alanları müzeye çevirdik. Burası Fransızlar tarafından yapılıyor. Osmanlı döneminde inşa edildiği için Osmanlı Feneri olarak. Tüm çocuklar buraya doğru. Burası eskiden kullanılmış mutfak canlandırılması. Hemen yerin altında bir kuyu var. Bir de burada kendisinin bir teknesi varmış. O teknenin yapımında, tadilatında bunları kullanıyorlarmış.
Şimdi bir şey soracağım. Burada görevli kişi kaç yıl boyunca?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. O emekli olan amcamız 30 sene çalışmış.
Burada hep.
Evet. 90'lı yıllara kadar diyorlar. Bakımsızlıktan ölüyor, bırakılıyor. 2023'te biz müzeye çevirdik.
Ondan sonra kimse çalışmıyor.
Yok hocam, en son fener bekçimiz.
Müze.
Evet. En son fener ettiğimiz yerden buralı Altınova'da oturuyor kendisi. Tabii alt bakanlık olarak, müdürlük olarak İl Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait. Buranın ev sahibi aslında onlar. Buyur abicim. Yaşıyor abi.